Borç alacak yönetimi tanımlar. Borç tanımları ekranına gelinir ve sol alt köşede bulunan ekle butonu ile borç tanımı ekranı açılır. Tanım tipi icra seçilir. Açıklama bilgisi girilir. Borç tanımının kurumsal çalışan portalında kullanıp kullanılmayacağının seçimi kurumsal çalışan portalında kullanılsın alanından yapılır. Öncelik grubu ve öncelik sırası belirlenir. Grup numarası, grup açıklaması istenirse belirtilir. Bu alan tahakkuk listesi rapor tasarımında kullanılır. Çalışanın maaşından kesilecek icra tutarının ödeme üst sınırı girilir ve tanım kaydedilir. Borç alacak yönetimi, hareketler, borç kayıtları ekranına gelinir ve sol alt köşede bulunan ekle butonu ile borç kaydı ekranı açılır. Kesintinin başlayacağı puantaj dönemi geri ödeme başlangıcı alanından seçilir. Sicil numarası alanından çalışan seçimi yapılır. Borç tanımı alanından tanım tipi icra olan borç tanımı seçilir. Ödemeler alanında taksit tutarına göre parametresi seçilir. Taksit tutarına göre seçimi yapıldığında ödeme üst sınırında belirtilen tutar kadar borç bitene kadar çalışanın maaşından kesinti yapılır. Tutar bilgisine icra borcu tutarı girilir. Alt menü barında sol köşede bulunan seçeneklerden icra dairesi seçimi yapılabilir ve dosya numarası girilerek ilişki kurulabilir. Borç kaydı çalışan eklendikten sonra ilgili kayıt üzerinde sağ tuş menüden durum değiştir ile durumu onaylandı statüsüne çekilir. Durumu onaylandı olan borç kaydı puantaja aktarılır ve borç kesintisi ekranından gözükür.